Sultan II. Abdülhamid'in gizemli kasası. İçinde ne vardı? Sultan II. Abdülhamid'in özel kasası yıllarca açılmadı. Osmanlı'nın en büyük sırları bu kasada mı saklanıyordu? Gizli haritalar, kayıp servetler, yok edilen anlaşmalar mı vardı? Neden yıllarca bu kasanın açılmasına izin verilmedi? Kapağı nihayet açıldığında içinden çıkan şey neydi? Sultan II. Abdülhamid, Osmanlı'nın en stratejik padişahlarından biriydi. Devletin en gizli belgelerini ve özel arşivlerini Topkapı Sarayı'nda bulunan kişisel kasasında saklıyordu. Ancak 1909'da tahttan indirildiğinde bu kasa mühürlendi ve yıllarca açılmadı. Sonunda 1930'lu yıllarda kasa açıldığında içinden çıkanlar herkesi şaşkına çevirdi. Avrupa devletleriyle yapılan gizli anlaşmalar, Osmanlı'nın kaybettiği topraklarla ilgili çok detaylı haritalar, şifreli notlar ve istihbarat belgeleri. Ve en ilginci, geleceğe dair esrarengiz kehanetler. Bazı tarihçiler bu belgelerin bir kısmının gizlice yok edildiğini iddia ediyor. Peki ya kaybolan belgeler? Devletin derin sırları gerçekten kasadaydı da gizlice yok mu edildi? Sen ne düşünüyorsun? Bu sırlar Osmanlı'nın çöküşünü engelleyebilir miydi? Yorumlara yaz.